Rahat olun.
Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma cümleten hoş geldiniz. Bugün biz eşimle şöyle motora bindik. Hem bir dolanalım dedik. Sabahın saat daha dokuz mu dokuz buçuk mu ne varsa.
Evet, dokuz buçuk geçti de biraz.
Dokuz buçuk gibi bir saat. Yüksel, Hasan, ben üçümüz gidiyoruz ailecek. Çekirdek aileyiz. Nereye gidiyorsak bakalım Hasan bizi nereye götürürse.
Mantar gördüm arkadaşlar, koyun güderken. Cansu da sever mantar toplamayı.
Evet. Bayılırım.
Hem vakit geçsin olsun dedim, hem de dolaşalım dedim. Güzel havalar.
Şu e, tepede izleyiciler şeyler var. Mantar toplayanlar görünüyor mu ki? Baksana dolanıyorlar.
Evet.
Motor seyahatimizde sizlere çekeyim dedim.
Hep arabayla.
Evet. <laughs> Hep arabayla olmuyor.
Aklım olsun.
Hangi tarafa gidiyor? Tepeye mi gidiyor? Şöyle tepe var, oraya doğru çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biz böyle motorla daha üç kişi hiç seyahat etmedik.
Defa
Yüksel'e evet korktuğum için almıyordum yanıma bir şey falan olur diye ama eşim iyi sürücüdür, o yüzden gidiyoruz. Arkadan düşen neydi Hasan? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çamlıkları da gösterip gideyim. İnsek de yüzsek mi ki? Motorun sesi neyim değişti.
Aynen.
Yüksel sayma canım, küçücük bebek. Maşallah mantar senesi sanırım bu sene. Herkes poşet poşet doldurup doldurup geliyor. Bir de biz gidelim bakalım dedik. Bunlar e, kuzu gitmeye gitmişlerdi. İki poşet toplamışlar maşallah. Ama e, biz tabii ki de hepsini yemiyoruz. Sevenlere veriyoruz, etrafımızdakilere. Daha bizim e, pazardan aldığımızda duruyor bir sürü. Hangi birini yiyeceksek artık.
Nerede arkadaşlar? En çok sevdiğim de burada köyün manzarası var ya, orada.
Aynen.
Şöyle göster izleyicilerimize.
İnelim mi?
Burada var ya.
Dur Yüksel indirmedi, şöyle bir çekim onu. Yüksüş. <laughs> Seni yerim ben.
Halimden
Gel anneciğim. Gel oğlum. Bismillah. Hadi bakalım. Hangimiz daha çok bulacak? Şöyle köyümden de bir manzara çekeyim. Hasan Dağı'nda görüyorsunuz güzelliğini. Üzerindeki bulutlar gitmiş, açığa çıkmış. Çok güzel olmuş.
Arayalım mı?
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şimdi ilk mantarı buldum ben. Sanırım bugün şanslı günümdeyim. Şöyle görüyorsunuz toprağın içinden birazcık kendini göstermiş. Daha ufak ama
Baba mantar buldu.
görüyorsunuz.
Buldunuz mu?
Bulduk mu Yüksel? Bunun eşi vardır bence etrafında.
Ben sudan sudan. Sudan sudan.
Bak babası bulduk bak.
Baba.
Gel.
Bunun eşi varsa da almışlardır.
Poşetimize koy oğlum dedi.
At oğlum poşetimize. Biz de poşet aldık. At annem içine. At çiçeğim. Tamam. Şöyle bakalım başka görebilecek miyiz?
Baba ben de tut.
Gel.
Baba ben.
Var mı su?
Gel. Ha, şu anda gördük mü?
Toprağın içinde bembeyaz ya, çok güzel gözüküyor ilk bulunca.
Bunlar bak yenmez. Bunlar görüyor musun? Bazı şeyler gösteriyor ya.
Bunlar.
Bu yenmez mesela. Bunu bizim burada eşek mantar derler.
Evet, bu yenmez.
Babam ne etti de bugün kuzu toplarken mahvetti oraları.
Kuzu toplarken kuzu güdek.
Kuzu bu da. <laughs> Pardon arkadaşlar.
<laughs> Doğru yolda mıyım sence?
Evet. Burada bakmıyor musun? Bak, yok, değil mi? Evet, koyun mu? Yüksel'e diyorum ki bak da gör mantar diyorum. Baba koyun görüyor.
<laughs>
Çocuğun içine işlemiş ya.
Nerede eksik koyunlar? Şurada da eşek mantarlar var, ufak ufak görüyorsunuz.
Arkadaşlar şu an ben bir mantar buldum çevremizde.
Şu da karınca yuvasında şöyle göstereyim Asodur. Ana bunları ısıtırır da. Şöyle gidiyorlar. Ne getiriyorlarsa evlerine.
Arkadaşlar şu anda çevremizde mantar buldum. Dur bakalım Cansu o mantarı bulabilecek mi çevremizde?
Gösterme de ben bak.
Hadi bakalım.
Sağ sol.
Yani sola bakmayalım çevremizde.
Çevremizde. Bana hep eşek mantar görünüyor.
Uzaksın, uzaksın.
Uzak mıyım? Uzak mısın?
Yakınlaşın, uzaksın. Uzak, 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 yakın,
<laughs> Ne tarafa gidiyorum? Yanınıza mı gelim?
yakın, evet. Yakın, yakın,
Niye göremedim?
Yakın. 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 Tamam yakın diyorum, yakın. İyice yakınlaşıyorum.
Hadi bakalım bir dolanın.
İyice yakınlaşıyorum. Göremiyorum. Yakınlaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Uzaklaşıyorum.
Ben kendime bir gözlük mü alsam, ne yapsam?
Cansu'nun bu Cansu'nun gösterisi iyi çıkmadı abi.
Tamam bakma, gösterme. Geliyor mu, yaklaşıyor mu?
Uzaklaşıyorum.
Ana.
Ya. Dur.
Buldum sonunda.
Böyle yapmam böyle kırılır.
Yüksel öyle yapma anneciğim.
Bak abi, öyle diyeceğim bak şöyle.
Bak. Nasıl güzel kaldırıyor ya toprağı da. Ufacık tefecik.
Anne ben alayım.
Al. Al annem.
Şurası.
<laughs> Daha temizleyecek bak hele. Bir anneciğim poşetimize koyalım. Dur ben bekle. Birazcık daha büyüğünü de bulduk. Nasıl çok beyaz ya.
Değil mi? Kar gibi.
Aynen. Yani hasmantar diye satılanlardan da beyaz.
Burada yok.
Poşetimize koyduk. Üç tane mantar oldu şu anda. Bakalım kısmetimizde ne kadar var bugün. Bugün bunlar şey yapın mı fırına? Mantar kaşarlı şöyle.
Yemesinden de ziyade bu tavuk.
He, ben yemeği pek sevmiyorum ki o kadar çok.
Ben mantarı severim. Şey, kaşar.
Şöyle köyden bir daha manzara çekeyim. Yüksüşle Hasuş'ta öyle gidiyorlar. Şöyle. Böyle e, manzarayı görünce ben bayılıyorum inanın ki. Sizlere de böyle çekmek istiyorum o yüzden. Şöyle yakınlaştıralım bakalım acaba görünecek mi? Anacığımın evini gösterecektim size. Buradan e, annemin evi değil de onun yakındakiler görünüyor. Orada beyaz bir ev var. Bayağı bir uzakta. Canım annemin evi orada değerli izleyicilerim. Aramız bayağı bir uzak. Keşke yakın olsaydı her gün böyle gidip gidip gelseydim. Ama mesafemiz çok uzak. Arabada var ama e, iş güç derken anca şöyle bulamadım ben mantar o kadar çok. Başka yere bakalım.
Hasta. Hasta.
Şimdi gidiyoruz bakalım başka tarafa doğru. Orada bulabilecek miyiz? Motor çalışmadan son kez söyleyelim dedik. Görüyorsunuz bizi.
Kalmamış babamın bitirmiş ki.
Burada vallahi mantar koymamışlar. Biz gidiyoruz. Hadi gidelim.
Elimdeki mantarlar uçar da acırım. Çok e, rüzgar var bugün. İnsan inim mi? İnim de öyle giderim. Hasan soğuk ama ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ehliyeti aptallığına mı var ya?
Hadi.
Ha.
Hadi bakalım böyle olsun. Yüksel şöyle bu tarafa gel olmaz. Şöyle ortada, ortada dur. <laughs> Diyoruz. Motorla seyahat de çok güzel oluyor. Eskiden beni abim falan çok gezdirdi. Böyle severdim. Babam da gezdirirdi. Ama abimle daha çok gezmişliğimiz var. Şimdi de Hasan'la geziyoruz. Buraya çıkarken göstermiştim. Bir de inerken göstereyim. Her zorluğun bir kolaylığı vardır. Şu an kolay bir şekilde gidiyoruz. İndik bile aşağıya. Ee, buraya çöp derler. Şu gördüğünüz yere buraya taş yığınlarını böyle döküyorlar. O yüzden buranın ismi çöp.
Ya şerefimizi çıkmaya sonra şuradan bir röportaj yapalım mı oğlum?
Maskeyle neydi? Ne diyelim? Hey ya, bugün de rüzgar var. İzleyicilerim de rahatsız olur. Yazık, nasıl gidiyor hızlı hızlı.
Selamünaleyküm. Ne oldu ya Selam nereye böyle?
Selamünaleyküm.
Bunaldım iyi bir hapishanede yata yata.
Evet.
Şöyle bir gelin çıkım dedim.
Ne mi? İyi olur ya.
Evet.
Sıkıldın değil mi evde dura dura?
Tabii canım de bir ay iki aydır e, kafa bir yere gittim salmıyorlar beni bir yere.
He olsun, sen sağlığın için çıkma.
He he ya. Yasak ya yaşın için bile sağlığın için bir şey olmaz.
Evet.
Buralar temiz hava dolan da.
Nasılsın diyorlar. Bana da salmıyorlar bir yere. Ekmeğimizi alamıyordu. Gari nenem biraz küçük yaşı küçüğümüş.
He.
Nüfusta. Gari onu salıyor.
Ne mi?
<laughs> İyi valla.
Arasanın jandarmalar ya da biz de şöyle bilsek yardımcı olur. Abi gel ne olacak?
He zaten pazara gidiyorlar, öyle bir şey olunca söyle.
Arada arada bile şikayet ediyorlar komşular.
Ne mi?
Sonra bir çıktıydım.
Uçak çok yakından gidiyor.
Hemen e, postaneye bildirilmişti.
He.
Postane hemen televizyona üç bin lira ceza yazacağım bir daha gör.
Ha.
Sana mı dediler öyle?
Buyurun.
Sana mı dediler?
Üç milyar demişler.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Amanı.
Benim avradın bir telefonu var. Ona numarasını verivermişler.
Ha.
E size bu
Çıkma demişler, üç milyar ceza yazalım.
He, korkuttular işte.
üç bin lira ceza yazdı. Ali Osman demişim, Ali Osman demişler.
He.
Ali Osman bir daha görmeyin demişler.
Ondan geçiyorsun. İyi gezmeler o zaman sana.
Ne?
Var mı isteğin arzun bizden?
Bunu
Var mı isteğin arzun?
Bir isteğin arzun var mı?
anlamadım.
İsteğin arzun var mı?
Ama ne alim olacak?
Yani bir şeyin em lazım mı?
İyi gezmeler o zaman sana.
Tamam.
Hadi bakalım, kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Şöyle şöyle çıkın, iyi geleceğim lan.
Çık çık iyi olur.
He, bir nefes al gel.
Mantarlar var bakın.
Ayağını açılır hadi.
Hadi görüşürüz. Yazık, bunalmış evde.
Bir aydır duruyorlar ya.
Bir de insanların yanına yaklaşmadığı sürece inşallah bir şey olmaz. Yaşı bayağı büyük de.
Yapıyor ya.
Baksana insanların yanına gitmiyor yazık. Doğal ortama kaçıyor. Gidiyoruz başka bir yere doğru. Yükselişimiz hala yanımızda.
Oradan bize hasılat çıkmadı arkadaşlar. Babamla hep toplamış.
Babamla orayı vallahi bitirmişler. Hiçbir şey koymamışlar. O yüzden gidiyoruz başka yerlere. Menduh abinin e, mekanına gidiyoruz. Şöyle güzel köyümü de çekeyim gideyim. Ben e, köyümün hayranıyım inanın ki. Taşına toprağına kurban olayım. Çok seviyorum. Sizlere de çekeyim gideyim şöyle. Buraya yeni bir ev yapmışlar. Burayı ben yeni görüyorum.
Ne pencere mi?
Çok değişik ya. Bu kadar büyük camlar falan yakışmıyor bence. Kapısı var ince uzun. Bu yollardan biz e, Elmas'ın hayatıyla çok koyun götürdük sürüye. Böyle yine e, niyetliydik. Hem sağıyorduk hem kuzularını doyuruyorduk hem de buraya kadar getiriyorduk evimizden. Buraya bırakıp gidiyorduk. Şimdi e, sağma işlemi şu anlık yok ama o da olacak inşallah. Ama o zamanlar falan çok sıcaktı hava. Arıyordu insan susuzluğu, açlığı. Allah'a şükür ki şimdi pek aramıyoruz öyle. Dallar çok güzel e, mor mor çiçek açmış. Gidiyoruz. Bura ne yazıyor? Kimin orası?
Ne senin burayı bilmiyorum.
Orayı satın almışlar.
Yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana asfalta çıktık. Orhan emmim bir çekeyim. <laughs> Şura bizim okuduğumuz liseydi. Orhan emmi düşsün annem olsun, baban bir daha alsın.
Ne ne çekiyor?
Mevamı da çek. Hasan Mevo'yla bir sohbet edelim giderken. <laughs> Bu iki bakkalcıyı çok severdim. Hele Mevlüt amcayı daha bir ayrı severdim. Tam kafa dengi böyle bayağı konuşurduk, yanına giderdik. Eskiden marketi burasıydı onun.
Okulun da ağaçlarını kesmişler sanırım. Önü açılmış. Vallahi bunalan kendini dışarıya atmış artık. Gördüğünüz üzere yaşlılar maçlılar hep çıkmış yazık.
Yaşlı kalmadı.
Bıktılar evde dura dura. Ama nasıl ayağımı ne ısırır?
Bunlar çekerim hatta.
Kaz yavrularını görüyorsunuz. Babalar geliyordu da. Ben çok korkarım onların babalarından. <laughs> Şu camimizin güzel minaresini de görüyorsunuz. Orası yeni onarımdan çıktı. Yıkılmaya yakındı sanırım. O yüzden yıktılar, yeniden yaptılar onu. Bizim evin oradan falan çok güzel gözüküyor o gözükür ki. Bizim buralar hep böyle yeşillikte değerli izleyicilerim, görüyorsunuz. Çok güzel. Hasan mazotumuz mu bitiyor yoksa ses niye böyle değişik?
Bir gaz vermiyor mu?
Ha.
Sessiz olsun şey yap.
Ha iyi o zaman.
Bildirdi.
Siz rahatsız olmayın diye yapıyormuş eşim öyle.
Evet.
Artık her yer yeşerdi görüyorsunuz. Koyun kuzu artık bayram edecek.
Benim sesler bir ses geldi.
Bizi uçuracaksın Hasan. <laughs> Yavaş. Çok korktum vallahi.
Yok korkma. Oraya da bir ses geldi ya ama
Ora boş diye olsun, hızlı gitmemiz iyi oldu. <laughs>
izleyicilerimiz ses çok şey yapmasın.
Buradan nereye gidiyor? Orada da köpek varmış. İyi ki gitmedik oradan. Biraz süresi de uzun falan olabilir ama inşallah beğenerek izlersiniz. İnanın e, sağ kolum uyuşmaya başladı böyle çektiğim için. İnşallah beğenirsiniz. Size e, köy havası yaşatmak istedik. Köyümüzü geze geze gidiyoruz sizlerle. Burada Elmas ebemin evi.
Böyle bir adam.
Hı?
Böyle bir şey var mı? Selamünaleyküm. Memduh Otuğ'un gidiyoruz.
Sohbetimizi ettik gidiyoruz. Nereye geldik?
Memduh Otuğ'un oraya gidiyoruz.
Mendih Otuğ'un oraya geldik. Yüksüş onun hastası.
Evet. Özledim diyor.
Özledim bir arayında konuşum diyor. Ee, bayrama diyor, bayrama arayında konuşum. Dün bayramda çağırdık gel diye. O da bugün attı. Bakalım gelir mi gelmez mi? Halbuki Yüksel'e hemen çağırınca gelirdi de niye öyle yaptı bilmem.
Onlar da var ki
Gitmeyin.
Durun lan.
Yakalayalım onları durun.
Allah canınızı. Gidiyor.
Lan İsmail.
<laughs> Allah'ım. <laughs>
Bu korktu lan.
Çocuksuz olmanın faydaları, o da yan oturmuş. Haso yavaş, taşlar var, bir şey neyim olur. Şuralarda koyunların yazın yattığı yerler. Sağım yapılırsa mesela sürünün e, sağımı yapılırsa buraya gelirler, sağarlar. Çünkü biz öyle sağmıştık bir ay boyunca. Ağılımıza doğru gidiyoruz. Piknik yaptığımız yere. Evet canlar, biz e, mekan değişikliği yaptık bildiğiniz üzere. Buraya geldik. Görüyorsunuz köyümüzden uzaklığımızı. <clears throat> Melekgil de burada. Beraber topluyoruz bakalım. Herkes kendi kısmetini yer. Ben bir yerden geçtim, bulamadım. Arkamdan geri e, İsmail abi geçti. Aynı yerden buldu kocaman bir mantar. Herkes kendi kısmetini yer tabii ki de. Kimse kimsenin kısmetini yiyemiyor. Ee, burada da bulamadık. Bir tane falan anca bulduk. dört beş tane buldum ama onu da Melekgil'e vereceğim. Çünkü e, bizim evde var hala. Onlar da çok seviyormuş mantarı. Onlara vereyim, yesinler. Bu arada değerli izleyicilerim, bana e, çok yorum geldi. İnanın ki o kadar seviyorum ki sizi. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki hep yanımdasınız. E, hasta mısın? Niye video atmıyorsun? Bir sıkıntı mı var diye çok e, yorum geldi. Mesaj geldi. Instagram'dan bile dönüş yapanlar oldu yani, bir sıkıntın mı var diye. Yok canlarım, Allah'a şükür e, hasta değilim, rahatsız da değilim. İyiyim ama e, bundan bir önceki gün çekecek video bulamamıştım. Yani düşündüm ne çekeyim diye. Bir de yani hep aynı şeyleri çekip duruyorum diye bekledim. Bir de o gün aynı yemeği yapmıştım. Önceden yaptığım yemeği. Dün de Aksaray'a gittik. Öyle e, çok meşgul oldum, çekemedim. O yüzden iki gündür video paylaşamıyordum ama bugün atacağım sizlere. Sizlerden ayrı olmuyor. Bağımlılık yaptınız inanın ki siz de. Hep e, siz diyorsunuz yani bağımlılık yapıyorsun, izliyoruz devamlı seni diye. Siz de bağımlılık yapıyorsunuz inanın. İnsan e, yorumları özlüyor. İzleyicileri özlüyor. Neyse biz mantar toplamaya devam edelim. Videomda çok uzun olduğumu hoşlanmıyorum. Çünkü e, siz sıkılacaksınız diye. Üzülüyorum bu sefer de. Hadi bakalım şöyle biraz daha arayalım.
Şimdi biz e, yapmış olduğumuz ağla geldik. Çok yakındık zaten. Biz de bakalım gidelim dedik. Şöyle görüyorsunuz. Yağmur yağdığı için e, ayaklarıyla ezmişler. Böyle <clears throat> çamur gibi olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Orada da başkalarının ağlı var. Bir önceki mantar topladığımız yerde şu karşıdaki ağaçların olduğu yerde. Pek çok bulamadık. Bir iki tane falan anca bulduk. Evimize doğru gidiyoruz. Onu da Melogül'e verdim. Hasan, tuzlar yerde mi duracak öyle? Altına bir şey koysanız olmaz mı? Evet canlar, biz evimize geldik. Ee, mantar bulamadık. Kısmetimizde yokmuş maalesef ki. Bulduklarımızı da Melekgül'e verdik. Buraya geldik. Ee, bayağı bir dolandık. Saat dokuz buçukta çıktığımız saat on bir buçuğa geliyor. iki saattir falan geziyoruz ama çok güzel oldu. Her zaman bekliyoruz Hasan'dan böyle bir iyilik. <laughs> İnsanın kafası dağılıyor. Güzel oluyor böyle gezince. Sizlere de köy turunu yaptık. Güzel köyümüzde manzaralar, güzel yerler çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler.